Abi ben sana bir şey mi? Ben geleceğimi göremiyorum yani. Spor lisesine gireceğim. Yol parasını düşünüyorum. Ben buradan Üsküdar'a gideceğim mesela. Metro, Marmaray metro yapacağım. Günlük cebimden 50 lira çıkıyor giderken. Gidiş geliş 100 lira. Ben bu 100 lirayı nasıl bulacağım? Okula 20 lirayla gidiyorum zaten. Ne yapacağım bunu? En basit bu. Ekmek 4 lira, fırında 5 lira, 6 lira. Ne yapayım ben şimdi? Nasıl alayım? Benim 3 tane çocuğum olduğum farz edeyim. Hepsi birer tane ekmek yese. Ben günlük 100 lira alıyorum. Yağ olmuş zaten 160 lira. En kötü bim de uyduruk Ne yapayım şimdi? Kaç yaşındasın böyle ekonomiyle ilgili? Aynen. Gelecek kaygısı yaşıyor musun? ya abi tabii. Sorumlusu kim bu ekonominin? Abi başta kim varsa o. Abi Oy verir misin 2023'te oy verebilsen? Abi benim şu an elimde olsa ben kimseye vermem burada. Ben parti kurarım. Kendi partimi kendim kurarım. Mesela abi benim babam diyor ben sizin yaşınızdayken geziyordum ediyordum diyor. Bana diyor sen niye gezmiyorsun? E benim gezebilecek durumum mu var? Adam diyor geldim diyor buraya 7 bin lira maaş alıyorum diyor. 7 bin lira Allah bilir kaçı kiraya kaçı suya kaçı yemeğe gidiyor Ya bu yabancı yurukların da Allah versin Onlar yüzünden de başımız dertli Adam geliyor diyor ki benim 3 bin liram var bana bu evi ver diyor Veriyor iki dakika sonra adam geliyor diyor ki Ben Almanım diyor 10 bin lira para vereceğim diye hemen satıyor yani... Bu ülkede sana bir şey söyleyeyim mi? yakında burada Türk oturan da görmeyeceksin <laughs> Alman, İranlı, Iraklı hepsi olacak Türkleri göremeyeceğim burada. Biz yabancı yuruplu olacağız burada yakında Şimdi biz 60 yaşındayız bizden bitti Ama sizin geleceğiniz parlamış Abi o gelen. sizin hatanız ama bizim neden siz ya. güzel çektiniz abi? Hayır. Varsa bir gidelim ben ölümüne girerim Ölüne bile giderim abi ölüme gidelim Gücüne giden o zaman evine bir dönsün Cebi para dolan hele bir özüne dönsün Ya da geriye mi gidelim?